E, frambuazlı cheesecake için
Geldim.
Geldin mi?
gerekli olan malzemeler: iki paket yulaflı bisküvi kullanıyoruz. yüz on gram da tereyağı ihtiyacımız var. Kreması için altı yüz gram e, labne peyniri, e, bir paket krema, bir su bardağı toz şeker, bir paket yumu, iki paket pardon iki adet yumurta, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, iki su bardağı frambuaz, e, şey yok, kabartma tozu yok.
Yok yok. Şey, cheesecake yapacağız ya.
Tamam.
Şimdi cheesecake
Çerkez tavuk.
Rabia'cığım.
yapımının da bu arada tüm püf noktalarını da vereceğim.
Heh.
Bence not alsınlar.
Evet. Hı.
Ee, eğitimini de veriyorum ben bunun çünkü.
Evet, cheesecake'in eğitimini de veriyor abi. Bunun zaten şeyine de gitti, kursuna da gitti. O yüzden bunu yakından dinleyebiliriz.
Hı hı, eğitimini de aldım.
Bunu rondodan mı geçireceğiz?
Onlar rondodan geçecek.
Tamam.
Hatta önce onu hazırlayalım. Tabanını hazırlayalım. Bir de porsiyonluk olacak bugünkü.
Tamam. Tereyağımızı eriteceğiz.
Hı hı.
Geldim ben de.
Böyle vereyim canım.
Füsun Hanım'ın Bekarlar Veda Gecesi'nde berabermişiz biz. Şimdi tabii dünyaya da bir kızı gelmiş. Gerçek hayatta var mı demiş Cüneyt abi? <laughs> Bir selam gönderelim kızına da, Füsun Hanım'a da.
Tabii ki selamlar olsun Füsun Hanım'a.
Şöyle sana emanet ettim onu.
Kızının ismi neydi bir dakika hemen onu da söyleyelim. Hiranur.
Hiranur'a kocaman selamlar buradan.
Hiranur'a selamlar olsun. Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın, hayrını, ömrünü hayırlı eylesin inşallah.
Şimdi bir kaşık rica edeceğim senden.
Şimdi sen hı, vereyim.
Rabia'cığım şey, frambuazınızı vereyim mi oraya? Dolapta kalmaya devam etsin.
Dolapta kalsın. En son aşamada rondodan çekelim onu.
Tamam, o zaman ben böylece koyuyorum.
Şimdi önce labnenin mutlaka suyunun süzülmesi gerekiyor.
Tamam.
Bir damla bile su giderse cheesecake'te çatlama oluyor.
beş yüz gram değil mi?
altı yüz gram labne var.
altı yüz gram labne var.
Hı hı.
üç paket.
Suyunu bu şekilde alıyorum.
Tamam.
Bu da tamam.
Direkt karıştırma kabıma alıyorum.
Rondomuzu alalım.
Hemen veriyorum canım. Ben halledeceğim şimdi.
Bir paket krema. Bunlar bir de oda sıcaklığında olması gerekiyor.
Hmm.
Kek yaparken nasıl oda sıcaklığında tutuyoruz?
Tabii şey, cheesecake'im çatlamasın.
Cheesecake'te de öyle, çatlamasın diye.
Ya çatlasa da çok sıkıntı değil bence. Çok dert etmesinler.
Üzerine sos yapıyoruz ama bunda üzerine sos yapmayacağız. Frambuaz cheesecake'in içerisinde olacak.
Hmm. Hiç çatlamaması lazım.
Yani o yüzden görsel için çatlarsa sos yaparız.
Ha, çatlarsa ben sana sorarım.
Çatlamaz Allah'ın izniyle.
Ha, bu kadar da emin kendisi tabii. Her gün yapınca bunları böyle oluyor.
Tamam, şimdi şununla karıştıralım.
Evet, e, kremayı aldık.
Mikserle de yapabilirler bu karıştırma işlemini ama bu bunu tel var mı?
E, evet, rondodan bisküvimizi geçiriyoruz.
Bu biraz zorlayacak bunu.
Ee, var. Ha, onun teli yok be canım.
Silikon ya.
E, bence onda biz direkt cız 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 yapalım bundan sonra.
Şöyle. Tamam.
Tereyağını da içine dökeyim mi ben bunun? Bisküvilerle beraber ezilsin, daha güzel olur.
Olur. Hı hı. Rondodan geçin.
Ben cheesecake'i öyle yapıyorum.
Öyle. O, ona zaten.
Hı hı.
Hı hı.
Dur getiriyorum hemen Serpil.
Sıcak mı?
Yok. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olsun. Bisküvilerimizi rondonun içerisine aldık. Erittiğimiz tereyağını üzerine koyuyoruz ve bu aşamada e, kum haline getiriyoruz.
Hı hı.
İyice tamam.
Gürültü yapıyorum.
Tamam, o bizim için kafi. Hemen çırpıcıyı verelim mi Rabia'ya?
Olmamış hiç. Şöyle karıştırayım.
Olmamış mı?
Tamam, şey benim şu an gerek yok.
Yok mu?
Hallediyorum bunu.
Tamam.
Çözdü.
İsmiyle seslenemez.
Biz aile şirketi gibiyiz.
Bir çay bardağı ya da tatlı kaşığı bastırayım ben.
Kız kardeşim, ben eşim, yeğenim. Yani hep birbirimize bağlıyız.
Çay bardağı vereyim.
Arkamızda da kırk kişilik bir ekibimiz var.
Tabii. Hı hı.
Çok güzel dayanışma, aile gibi.
Olsun olsun, severim çok. Bastırınca o şimdi dümdüz olur. Ziyan olmasın.
Hı. Ben bunu alayım senden. Ver canım.
Ah, bunu ben <laughs> Hep senden kaldı bunlar bana. Hep senden kaldı bana bunlar.
E olacak artık Nermin.
Şimdi rengi pembe olacak bunun.
Hmm. Şimdi e, efendim frambuazımız buzluktaydı, çıkardık. E, rengini pembe yapacak, kıvamını belirleyecek olan o.
Aynen.
Ben onu çekeyim Serpil, sen elini yıka.
Doğal gıda boyası, frambuaz, yaban mersini, çilek, vişne.
Tamam. Çok özür dilerim, çok özür dilerim vermiş olduğumuz rahatsızlıktan ötürü efendim.
Yeterli. Yeterli o.
Oo, renge bak.
Şey vereyim mi bunu? Şu kenarını.
Hmm.
Üstüne gelmesin.
Olsun gelsin, birebir renk olduk kendisiyle. Şuradan bir kaşık alayım.
Ay rengi çok güzel oldu bunun ya.
Bak, Rabia'ma hizmet etmek.
Şimdi bunu yaban mersiniyle yaparsanız cheesecake'iniz mor ya da lila olur.
Ay evet, senin mor cheesecake'lerin.
Aynen, benim meşhur.
Hmm. Ay renge bakar mısınız? Aman Allah'ım. Sadece aslında bakın o kadar pratik ki ne yaptı? Bütün hepsini tek tek e, yumurtalarını ilave etti. İşte kremasını, labne peynirini çırpa çırpa ilerledi.
Bu kadar.
Ve mikser kullanmadı bu aşamada. Yani illa bir mikserinizin olmasına gerek yok.
Evet.
Burada da tereyağı güzelce eritildikten sonra bisküviyle birlikte
Kaşık vereyim mi altına Rabia, sıyırmak ister misin?
O, ye o şöyle.
bisküviyle birlikte ezildi. Sonrasında üzerine cheesecake'imizi koyuyoruz.
Rengin güzelliğine bakar. Ah.
Olsun, olsun nazar.
Şöyle çalışayım ben, daha rahat olacak.
Hep senden kaldı bunlar bana.
E olacak o kadar, ne yapalım?
Ben böyle her düşeni yersem.
Frambuaz olmak da zorunda değil. Aynı rengi vişne ve çilekle de şey yapabilirler, elde edebilirler.
Hmm, ay çok güzel oldu rengi maşallah. Bir de çok pratik.
Çok kolay, evet, bunlar çok kolay oluyor.
Hmm.
Al canım sen bunu yanına.
Vallahi helal.
Biz, e, ben dün akşamdan yaptım. Bir gece mutlaka her cheesecake'in dinlenmesi gerekiyor tam oturması için.
Tabii ki, tabii ki. Aynen o kıvamını.
Ben akşam evde e, yaptım.
Heh.
Hani son halini görsünler diye. Şimdi vaktimiz
Şimdi
Hı hı.
olmadığı için.
getiriyorum.
Onu da göstereyim.
Hı hı.
Kağıttan nasıl çıkaracaklarını da göstereceğim.
Oo, mis gibi oldu.
Nermin bakar mısın?
Hı.
Soğumuş mis gibi.
Heh.
Sen onu bir şöyle, bu senin tarafın zaten,
Şöyle mi çekeyim bunu? Evet.
Biraz hızlandıralım.
orada kalsın.
Zaman bitiyor efendim.
Şunu şöyle götüreyim mi şuraya?
Ha, bir gece dinlendirmiş olduğumuz e, güzel cheesecake'lerimiz var.
Miş hali.
Sen onları istersen yapımına başla.
Tamam, aç, açarsın sen.
Son kaç dakikaya girdik?
Şuna koyalım olur mu?
on dört dakika. Zaten yetişir. Bunu yapalım bence.
Tamam. Onu mu yapayım?
Hı hı.
Tamam.
Şöyle bakın, dikkatlice çekiyorsunuz.
Çok çabuk çıkıyor zaten.
Bunlar hemen ayrılan kolay, pratik.
Şöyle.
Bakın, ay çok güzel.
Bu norm çok tatlı görünüyor.
Wow, süper.
Çok güzel olmuş.
Bence de ellerine sağlık kardeşciğim.
Şöyle.
Vallahi billahi. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Üzerine frambuazla servis edebilirler.
Hmm.
Biz hepsini kullandık sanırım içinde.
Ay çok güzel. Bence hiçbir şeye gerek yok. Fıstık var. Fıstık getir Serpil.
<laughs>
<laughs> Fıstık getir Serpil. Her şeyi fıstıkla süslüyoruz.
Gerçekten mi Nermin?
Ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.